Çiğdem bu ne ya? Ne yapacağız biz? Baby bu nasıl bir rezalet bu? Hiç mi düşünmedin? Ha? Böyle ağzı fırça gibi bıyıklı bıyıklı adamlarla sen sarmaş dolaş oluyorsun. Yetmiyor. Yetmiyor. Bir de üstüne gazeteye manşet oluyorsun. Ne yapacağız Çiğdem?
Bittim ben ya.
Ha bittin sen. Çiğdem. Baban geliyor. Onda da var.
Baba, hoş geldin.
Sen geç bakalım şu karavana.
Arkadaş bir dümen dönüyor ama. Dur bakalım. Sema ortada yok. Sefer bir şey anlatmıyor. Bir bomba patlayacak ama hayırlısı.
O bomba patladı aga.
Ne bombası lan?
Al. Magazin bombası.
Ünlü oyuncu Çiğdem Soner yeni aşkıyla objektifleri...
Artık sen de selebriti sayılırsın. Hadi geçmiş olsun.
Lan saçma sapan konuşma, ne yapacağım ben?
E bir basın danışmanı.
La bir sus Allah aşkına, bir sus ya.
Var mı bir açıklama?
Baba, vallahi sandığın gibi değil. Oyuncu arkadaş. Sahne çekiyorduk, fotoğraflamışlar bilip bilmeden.
Bak kızım, beni tanıyorsun. Bugüne kadar sana sesimi bile yükseltmedim. Sana da çok güveniyorum. Ama bir daha böyle bir şey olursa külahları değişiriz ona göre.
Baba, hiç merak etme. Kesinlikle olmayacak. Söz.
İyi. Hadi bakalım.
Alo. Zülfikar.
Gülüm nasılsın?
Ya mahvoldum. Babam geldi buraya. Ne diyeceğimi de bilemedim. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Böyle durumlarda siz ünlüler ne yapıyorsunuz normalde?
Ne yapacağım? İnkar ettim. Oyuncu arkadaş dedim.
Tamam, tamam kurban olayım. Sen sıkma canını gülüm, ayarlayacağız bir şekil. Neredesin sen şimdi?
Setteyim şu an.
Miami'deyiz. Bütün uçuşlarda iptal olmuş. Sen en iyisi gelme. Allah'ın bıyıklısı.
Ne yapıyorsun ya?
Demek ne yapıyorsun? Adam daha arabasına binmedi.
Ne yapıyoruz Hakkı Bey?
Sen beni bırak. Sonra gel buralarda takıl. Doğru mu yalan mı anlayalım. O herif de gelirse öğren bakalım neyin nesiymiş.
Tamam abi.
Allah'ın bıyıklısı diyor la. Allah'ın bıyıklısı ne la?
Kim diyor lan?
Yok mu bir tane menajer bozmaz kıvırcık?
Ha, oğlum o menajer tayfası öyledir. Bizim gibi bıyıklı adamları sevmezler onlar. Onlara metroseksüel lazım. Hani böyle kulağı küpeli, fularlı, uzun saçlı falan.
Usta senin de kafana metroseksüel düşsün tamam mı? Ulan kız paniklemiş babam diyor. Ya ben ne yapacağım onu söyle ya.
E ne duruyorsun oğlum? Gitsene yanına.
Vallahi mi diyorsun la?
Ha?
Onu doğru dedin.
E tamam, sen bir açıklama yapıp gazetelere gönderirsin. Tamam, süper. Teşekkür ederim.
Allah Allah. Güzel kardeşim, niye geldin ki? İş yeri burası ya.
Lan oğlum bir sus lan.
Oğlum ne be?
Gülüm, iyi misin?
İyiyim.
Değilsin.
Değilim.
Gülüm, bak istersen bir süre görüşmeyelim. Hem sen de rahat edersin.
Neden görüşmüyormuşuz ya?
Ha, ben de onu diyorum işte. Neden görüşmüyormuşuz ya yemişim magazincisini.
Babamı ne yapacağız? Ya seni öğrenirse?
İşte o mesele tabii. Onu doğru dedin. Bilmiyorum ki nasıl yapsak?
Hakkı Bey. O adam yine geldi. Evet. Çiğdem Hanım yalan söyledi size. Aralarında bir şey var bunların. Tamam. Merak etmeyin. Öğrenirim ben her şeyi.